Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır böyle aynaya karşı kombinimle giriş yapmıyordum. Yorumlarda birçok kez lütfen eskisi gibi kombinlerini göster diyen arkadaşlar vardı. O yüzden bugün böyle giriş yapmak istedim arkadaşlar. Bu şekilde kombinimi bir göstereyim sizlere. <laughs> Sen de gösterecek misin kombinini?
Gösteririm.
<laughs> Hepinizin en bir sevdiği, sürekli methettiği kazak.
Aynen.
<laughs>
Özlemişim ya, bayağıdır bunu giymiyorum.
Harbiden bayağıdır giymiyorsun.
Vallahi bir giydim bir hoş oldum böyle. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi böyle kombinimi göstereyim. Şöyle e, haki yeşili bir tane kalem etek giydim.
Evet.
Sonrasında böyle bir tane hırka vardı. Bunu Trendyol'dan aldım. Göstereyim size şöyle yakından. E, buna böyle bir kemer taktım. Kemerle daha çok hoşuma gitti ama tabii kemersiz de güzel duruyor. Sonra siyah bir şal. Şu ara böyle hep siyah şal takıyorum bütün kombinlere. Bir de böyle bir tane sırt çantası. Aynı renklerde bir tane de bot giyeceğim. Bu şekilde kombinimi bugün tamamladım.
Bir yeşillendik bugün sanki ya. Eymen Buğra da öyle.
Evet, Eymen Buğra da yeşil. Onun kombinini de gösteririm size birazdan. Evet, şimdi biz çıkacağız. E, market alışveriş yapacağız. Bir de Burak'ın e, bakmak istediği bir ayakkabı vardı arkadaşlar.
Evet, bir, ya bir spor ayakkabı alacağım da koşu yürüyüş ayakkabısı numarasına bakmam lazım.
Bu arada Nisan ayında ne koşusu, ondan bahsetsene biraz.
Yani Nisan'da İstanbul'da maraton var işte.
Evet.
Ee, ona yazıldım. Ama o zamana kadar çok çalışmam lazım.
Bakalım.
Bizim İstanbul'da işte Muratlar, Zafer abiler falan var, Gazi abiler.
Evet.
Onlar hep yürüyüş koşu yapıyorlar, maratonlara katılıyorlar. Ben de böyle ya- başladım, çok seviyorum artık böyle yürümek, koşmak. Kendimi inşallah alıştırırsam Nisan'da maratona gideceğiz.
Bayağı bir geliştiriyor. O yüzden koşu ayakkabısına bakacak.
Aynen. yirmi bir kilometre koşu olacak. Bakalım. Hayırlısı.
Bakalım. Evet, koşu ayakkabısına bakacağız. Bu şekilde planlarımız var arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, geldik. Hemencecik nereye giriyoruz?
Go Gordion A V M'ye geldik. Burada şey var. Ee, bir spor mağazası var. Intersport diye.
Oraya gideceğiz inşallah.
Oraya gideceğiz.
Hatta hangi ayakkabıya baktığını da söyleyeceğim. Üç ayakkabıya bakıyordu. Arasından bir tanesine karar verdi.
Aynen inşallah.
Ama diğerlerine de bakarsın bir istersen.
Bir bakarız ya, zaten ayakkabıların burada bulunmama olasılığı da var. Ben sadece hangisi ayak numarama denk geliyor oluyor, ona göre internetten de sipariş edebilirim.
Ha. Ha, tamam.
Aha, emin olmak istiyorum yani.
Neyse. Yani gidip göreceğiz inşallah. Bu da Eymen Buğra.
Eymen Buğra. Babacığım. Pis, pis, pis.
Evet. Hadi bak.
Baba erkek saatlerine bakıyor bak. Seni gidi seni.
<laughs>
Nereden geçiyoruz? Renkli renkli.
Canlarım benim. Evet arkadaşlar, Intersport'a gittik. Burak'ın istediği ayakkabı yoktu.
Ama şeyime baktım yani hangi numara bana böyle olabiliyor o ayakkabı türünde.
Hı hı.
Çünkü değişebiliyor ayakkabılar. Kiminde kırk dört, kiminde kırk beş sana oluyor.
Hı hı.
Onu belirledim. Şimdi internetten büyük ihtimal sipariş edeceğim.
Tamam. O yüzden biz şimdi ayakkabıya baktık. Çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Markete gideceğiz. Oradan da inşallah eve geçeceğiz hemencecik.
Hadi bakalım.
Evet, Yunus Market'e geldik. Minnoşumuzu alacağız. Hala otokoltuğumuzu koymadık bu arada. Onu yapmamız lazım. Sen bunu bugün yapar mısın?
Yaparım büyük ihtimal ya.
Evet.
Hadi bakalım Minik Bey. Minik Bey de uyandı. Şapkasını giydirelim babası.
Evet, hemen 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 hemen. Ay benim babam, ay benim babam.
Anne. Ay gözü çapak oldu.
Evet.
Evet. Şurayı biraz kapatalım da.
Aha güneş çarptı.
Hadi bakalım hemen alışverişimizi yapıp eve geçelim.
Aha güneş çarptı. Paşam.
Burak sebzeleri hallederken ben de şuralarda bakınacağım. Anne. Şuraları biraz daha kapatalım. Evet, sıvı yağ evde var. O yüzden sıvı yağ almayacağım. Allah'ım ya. Ne yapıyorsun anne? Kendine çekip çekip duruyor. <laughs> Evet, ekmek alacağız. Şöyle bakayım. Şu neydi? Tam buğday unun lavaş. Tamam, bunu alabiliriz. Sonrasında şöyle katkısız şu ekmekten var. Tarihine bakalım ama. Aa, doğru dürüst yazılmamış. Bakayım, bu on iki Aralık diyor. Çavdarlı, bunu alabiliriz. Bizimki de böyle kendine çeke çeke bir hal oluyor. Evet, battaniyesini aldım. Minnak ya. Evet, şimdi şurada kuru yemişlere falan bakacağım. Bir de şunlara. Aa, şöyle barlar var ama daha güzelleri var mı onlara bakıyorum. Bir de sek kvark da çıkarmış bir tane. O da çok güzeldi. Bu şekeri pancardan diyor. Bahçeden yer fıstıklı peanut butter. Bundan iki tane alabilirim. Minnoş. Evet, başka? Ya, kuru yemişi zaten bizim bakliyatçıdan alırız muhtemelen. Şöyle devam edelim. Evet.
Ege.
Salçamız var. Şuraya bakalım bir. Şeker var mıydı evde?
Şeker var canım. Biz zaten şeker kullanmıyoruz ki.
Evet ama hani genel olarak var mı diye şey yaptım. Biz marketten geldik arkadaşlar. Hemen yaptığımız alışverişi göstermek istiyorum. Hemen şöyle ilk önce bununla başlayayım. Şöyle Bingo'nun şu kırmızı olan yumuşatıcısından aldık, biliyorsunuz zaten. Ondan sonra şöyle şekersiz şu gazozdan aldık. Böyle bazı akşam yemeklerinde içiyoruz. Çok güzel oluyor. Şöyle Burak kendi şalgam suyu almış. Bu şekilde. Ondan sonra şöyle Kühne'nin kornişon turşusundan aldık. Bu şekilde. Ben bunu böyle artık şu ara çok alıştım. Her sabah şey yapıyorum. Ne deniyor ona?
Yumurta salatası. O kadar hoşuma gidiyor ki. Ondan sonra ben aslında cam sil kullanmıyordum. Genelde böyle, e, toz alırken ya da nasıl diyeyim camları, aynaları silerken su yapıyordum. E, normal benim bu perla bezler, mikro bezler vesaire onlarla siliyordum da bazen böyle gündelik bazı lekeler görebiliyorum camlarda. Hele ki Eymen Buğra'yla aynaya karşı da böyle çok oynadığımız için bazen Eymen Buğra'nın lekeleri de oluyor. Böyle günlük kullanmak için şöyle bir tane cam sil aldık. Ondan sonra Domestos'un şu, e, V C bloklarından aldık. Ben şu Domestos'unkilerine gerçekten bayılıyorum. Yani artık sırf bunu alıyorum. Çünkü gerçekten temizliyor yani. İçerisi hep temiz kalıyor ve güzel kokutuyor. Yani tüm banyonuz kokuyor. Hiç aslında kokuya da gerek kalmıyor. So-, sonra şöyle salatalık aldık. Şöyle tam buğday unlu lavaş. Bu şekilde. Sonra şu tekli ekmeklerden aldık Yunus Market'ten bu arada. Bunu her gösterdiğimde çok soran oluyor nereden aldın diye. Bir de şöyle yine kepekli bunlar yumuşak ekmeklerden. Belki bununla yarın hamburger yapabilirim. Bilmiyorum. Belki de kahvaltılık olur. Evet, şöyle birazcık çilek aldık. Sonra tabii ki yumurta salatamın vazgeçilmezi yeşil soğan. Şöyle birazcık mandalina. Şöyle muz. Bunlar bu şekilde. First'ın tropikal meyveli aromalı şu sakızından aldık. Ondan sonra şöyle, e, çavdarlı ekmek. Şu, e, Sütaş'ın kaşar peynirinden aldık. Bu şekilde. Orada da göstermiştim. Şu Peyman'ın bahçeden yer fıstıklı barlarından iki tane aldım bu şekilde. Şeker ilavesiz. Şekeri pancardanmış bakalım. Şöyle yumurta aldık. otuz adetli. Ama bizim kasapçımız var biliyorsunuz. E, Bağlıca'da aile kasabı. Oradan artık böyle toplu bir şekilde et, tavuk falan kıyma alıyoruz. Gerçekten çok pratik oluyor. Eskiden hani öyle toplu şekilde almıyorduk. Bir iki tane alıyorduk. Sonrasında yemeklerde kullanıyorum. Burak sürekli gidiyordu. E, artık böyle toplu alıyoruz. Çok uzun bir süre gerçekten, e, gidiyor. Şöyle tavuk almış. Böyle bir, iki tane paket tavuk. Ondan sonra bir paket baget almış. Şimdi onları çıkarmayayım.
Ondan sonra şöyle dana sotelikten almış. Bu şekilde. Böyle paketlemişler sağ olsunlar. Bir de şöyle kıyma. Bunu da paketlemişler. Bu şekildeydi alışverişimiz. Ben şimdi bunların hepsini toparlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra yavaştan akşam yemeği hazırlıklarına geçerim. En azından iç harcımı falan hazırlayayım. Akşama çünkü ne yapacağım? Bugün lahana sarması yapacağım arkadaşlar. Yanında güzelce yoğurt çıkarırım. Dünden çorbamız var. Tarhana çorbası yapmıştım. Bu şekilde inşallah bugünkü yemeğimizi de halletmiş oluruz. Şimdi bunları toparlayayım. Hadi bakalım. Evet canlar, ben şimdi akşam yemeği hazırlıklarına başlıyorum. Şöyle lahanamı aldım. İlk önce böyle büyük bir tencere aldım arkadaşlar. Bunu şimdi içine su doldurdum. Kenara koyacağım. Bir güzel e, kaynasın bu. Şöyle kenara alalım. Şimdi bunu da bir güzel şuralarını keseceğiz. Şu ortadaki ana yeri alalım bir.
Ne güzel ses çıkıyor ya.
Kokusu bile güzel.
Karpuz gibi mübarek.
Hı, tamam. Yani çıkardık. <laughs> Yine küçük bıçakla yapmaya çalışırken ben. Şimdi isteyen bunu bu şekilde direkt içine koyuyor ve buradan kaynıyor arkadaşlar. Ama ben acaba şey mi yapsam ya, şöyle aça aça yapsam daha mantıklı olacak gibime geliyor benim için. Aslında tencereye sığıyor ama ben böyle hepsini ayıra ayıra yapayım diyorum. Evet, şimdi şöyle küçük bir şey kaldı. Bunu böyle içine koyacağım. İlk önce bunları böyle bir güzel, bunları çıkarabildim. Bunları bir güzel içinde haşlarım iki üç dakika kadar. Bir güzel yumuşur, yumuşurlar.
Bir güzel yumuşak, bir güzel böyle yumuşak yumuşak olurlar. Sonra bunu koyarım. Burada da yumuşayanlar çıkar çünkü e, şu an böyle sert çıkarttıkça bayağı bir kırılacak gibiler. Bunları da böyle en son e, tencerede dediğim gibi kaynataraktan içine böyle sokacağım. Zaten sonra böyle bayağı bir yumuşayacağı için kolaylıkla çıkacak. Evet, şimdi ben suyumun kaynasını, kaynamasını beklerken bir yandan iç harcımı hazırlayacağım arkadaşlar. Ben kıymalı bir harç yapıyorum bunun için. Hemencek malzemelere geçelim. Suyum kaynıyor. İç harcıma geçmeden hemen size bunu da göstermek istedim. Şöyle yapraklarımı bir güzel da şöyle alayım. İçine, içine atmaya başlıyorum. İlk başta böyle havada kalıyor ama sonrasında yumuşadıkça İnşallah içine göçecek. Böyle iki üç dakika pişireceğim. Ondan sonracığıma kenara alacağım. Böyle şimdi bütün yapraklarımı yapacağım. Bunlar olurken de biz direktmen iç harcımızı yapalım. Şöyle şunu kenara koyayım. Evet, ben şimdi iç harcımı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada domateslerim var. İlk önce bunları rondodan geçireceğim. Yaklaşık üç tane orta boy domatesim var arkadaşlar. Tüm malzemelerimi söyleyecek olursam ben iki katını yapıyorum genel olarak yaptığım malzemenin. Ama eğer ki bir şey kalırsa onu buzluğa atarım. Sonradan yine kullanabilirim. Dediğim gibi üç tane kadar domates kullanacağım. iki avuç kadar maydanoz kullanacağım. Bu şekilde. Ondan sonra şurada iki yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı kadar biber salçası var. iki buçuk çay bardağı kadar kıyma. Genelde şimdi böyle deyince herkes iki buçuk çay bardağı mı diyor ama yeni evlenenler oluyor, ilk kez yapanlar oluyor. Onlara da böyle birazcık ölçü babında ben ölçüyorum arkadaşlar. Yaklaşık iki buçuk çay bardağı kadar kıyma. iki çay bardağı kadar da pirinç ekliyorum. Göz kararı böyle üstünden gezdiriyorum sıvı yağ. Ondan sonra baharatlarıma gelelim. Onları göstereyim size. Şöyle dört çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı karabiber, altı çay kaşığı kadar tatlı toz biber. Şöyle kenara alayım. Sonrasında şöyle görüyorsunuz kimyonlarım var. Bunları ezeceğim. Ben genelde böyle sarmalarda kimyonu tüm olaraktan alıp kendim eziyorum. Çok güzel bir lezzet katıyor. Ve iki tane orta boy soğan kullanacağım.
Evet, ben başladım arkadaşlar. Bir güzel e, sarmalarımı saracağım. Bu arada size göstereyim. Şunları mesela alıyorsunuz. Şu ortadaki şu kalın yeri, sert yeri kesiyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi kestim. Bu böyle bir taneydi. Şimdi biz, ben annemden öğrendiğim gibi göstereyim size. E, siz tabii farklı da yapıyor olabilirsiniz. Biz kenarlarını katlamıyoruz arkadaşlar. Yani böyle sarıyoruz. Şuradan kesiyorum. Bunu şöyle bir güzel dizeceğim. Bu arada yağlı kart serdim. Böylelikle yapışma olmaz. Böylelikle yapıyoruz. Yani kenarlarını kapatmıyoruz. Eğer ki ince sararsanız hiçbir şekilde dışarı fırlamayacaktır. Kalın sararsanız ama fırlar. Ee, biz bu şekilde yapıyoruz. Tabii e, saranlar da var. Yani kenarlarını kapataraktan yapanlar da var. Tamamen tercih meselesi. Şimdi ben bütün harcımı bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Mesela böyle uzun uzun yapıp katlayıp kesip sonra böyle parçalara da bölebilirsiniz. Öyle de çok <laughs> rahat oluyor, çok pratik oluyor. Evet, bir güzel sardım arkadaşlar. Şimdi üzerine tam böyle yetecek kadar su koyacağım. Ağzını kapatacağım. Ben düdüklüde yapacağım. İsteyen tabii böyle nasıl diyeyim yavaş yavaş da pişirebilir. Bu şekilde şimdi bir güzelce pişecek. Lokum gibi olacak. Yanına yoğurt çıkaracağız. Bir de dünkü tarhana çorbamı böyle afiyetle yiyeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Ee, ee, söyle bakayım. Ee, Ee. He. He. <laughs> Canım oğlum benim. Bu arada e-bebekten az önce bir kargo geldi. Çok şaşırdım. Hiç hani haber de etmemişlerdi.
Beklemiyorum.
Şöyle bir tane likit emzik ve biberon temizleyicisi. Sonra Promalt'ın şu kurabiyesinden emziren annelere özel diye bakın böyle bir tane kurabiye. Ondan sonra şöyle bir tane çanta. Bakın bu şekilde. Bu da çok tatlıymış. Böyle bir tane puzzle ama e, şöyle söyleyeyim biraz ıslanmış. Sanırım içinde e, birazcık yani bilmiyorum artık
Ne varmış ya?
nem mi vardı bilmiyorum artık ama böyle birazcık ıslanmış, bir şey olmaz. Şöyle bir tane ıslak cep mendili. Şöyle bir tane çocuklara özel koruyucu e, katkı maddesi ilave şeker içermeyen bir bar. Ondan sonra tek kullanımlık servis altlığı. Şöyle köpük sabunu ve şöyle e, Baby Mini sıvı çamaşır deterjanını bu şekilde yollamışlar. Bu arada ben e, şu an böyle bir paket yapıyorum. Ona buradaki ürünlerden de ekleyeceğim inşallah. Böyle annelere özel bir paket yapacağım. İşte içinde bebek ürünleri olan e, inşallah bir paket olacak. Instagram'da bunun çekilişini yapacağız e, Ayşenurcuğumla inşallah. Bu hafta inşallah o paketi tamamlarsam e, Instagram'da zaten dediğim gibi çekilişini paylaşacağız. E, bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu arada kusura bakmayın.
<laughs>
Ama sen yeter ki oyna, değil mi?
Şunun kusuruna bakılır mı ya?
Yani bakılmaz. <laughs> Canım benim. Hadi bakalım. Misler gibi oldu arkadaşlar.
Lokum oldu, lokum. Ellerine sağlık sultanım.
Evet, hatta şöyle göstereyim. Şöyle çatalımı alayım. Size göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. Misler gibi oldu. Şimdi ben tabaklarımızı hazırlayacağım. Bir güzel... Ay gidiyorum valla. Bir güzelce ne akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Hadi bakalım. Efendi. Yine işinizin başınızdasın.
Buyur sultanım. Her zaman, her daim.
<laughs> Vallahi başım ağrıdı telefon görüşmelerinden.
Öyle yapacak bir şey yok. Kolay değil yani.
<laughs> Evet arkadaşlar, Burak bir yandan çalışıyor. Ben de bir yandan edit yapacağım inşallah birazdan.
Hadi bakalım.
Bu şekilde akşam keyfi. Eymen Buğra zaten uyudu. <laughs> Canım benim ya. Evet.
Umarız beğenmişsinizdir videomuzu.
Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Çok seviniriz.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun gençler.